Sakarya'nın Serdivan ilçesi Beşköprü Mahallesi üç bin yüz altmış yedinci sokak üzerinde gece saatlerinde meydana gelen olayda üç kişi olay yerinde, iki kişi de hastanede hayatını kaybetmiş, beş kişi de yaralanmıştı. Tedavisi devam eden beş kişi polis ekiplerince gözetim altına alınırken olay sonrası kaçan dört şüpheli ise yakalanarak gözaltına alınmıştı. Çocukların kavgasıyla başlayan ve ailelerin de dahil olduğu katliam gibi olayda aynı aileden hayatını kaybeden Yaşar Özyurt, oğulları Onur ile Özgür Özyurt, Karasu ilçesinde güvenlik tedbirleri sebebiyle erkenden defnedilmişti. Gecenin kana bulandığı olaya ilişkin aynı aileden hayatını kaybeden Fahri Yıldız ve Volkan Yıldız'ın cenazeleri otopsi işlemleri sonrasında polis, polis gözetiminde ailelerine teslim edildi. Cenazeler ikindi ezanı sonrasında Beşköprü Sanayi Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından aile kabristanlığına defnedildi.
Akrabalarından, konu komşularından, sevdiklerinden helallik ve hüsnü şehadet talep etmekteler. Sizler her iki kardeşimizin de, Fahri abimizin de Volkan kardeşimiz için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allahu Ekber. El-Fatiha. Rabbim rahmet eylesin. Cenazeleri inşallah kabristanlara.